Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün The Messenger oynayacağız. Western Heroes'unun adını duymadan başka bir gün. Ne dediğini anlamıyorum şu an. Umarım bu bölgeden çıkıp dünyayı keşfedebilirim. Hepiniz buraya toplanın, eğitim başlıyor. Harika, başka bir şey işte, ne oldu, ne demek olduğunu bilmiyorum. Tamam, tuşları ayarladım. Daha okey şu an bence. Devam edelim. Cold Step. Bulut adımı tekniği. Zıpla vur ve zıpla. Bulut adımı oluyor galiba dediğim gibi. Dur, yapamadım. Evet, tamam. Mouse'la daha mı rahat oluyor ya? Mouse'la daha rahat oluyor, evet. Hop. Bunlara vurunca zıplamamız sıfırlanıyor. Bir daha zıplayabiliyoruz. Okumayı bitirdin mi diyor. You were the rebel. Rebel ne demek bilmiyorum. Onlar geri döndü. Bunların hepsi yanlış. Western Hero bizi kurtarmalı. Western ne demek ya, bakacağım. Gitme, sen hazır değilsin dedi. Ama biz gideceğiz. Biz Baba Pro'yuz oğlum. Hepiniz yanın insanlar. O kadar çabuk değil. Kimsin sen falan, kimsin ki gibi bir şey. Bu imkansız. Batılı, batı kahramanı, hadi bakalım. Oy. Şanslı günündesin gibi gözüküyor. Evet kralım. Gözünü bu solucandan ayırma.
Ninja heal my minions. Autumn Hills. Autumn bahar demek ama sen batı kahramanı gibi bir şey. Dürüst olacağım, buraya geç geldim. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Oh yeah. Bahar tepeleri gibi bir şey. Autumn Hills. Devam ediyoruz. Hoppa. Hop. Oyunun parkur mekanikleri bence çok güzel. Hop gidelim hadi. Eğilemedim. CTRL'ye bastım eğilmek için. Alta basacağım. Oy, kötü oynadım lan. Ananı. Alışmam lazım tuşlarına. Daha demin alışmıştım. Bir oyunu denedim video için. Ses falan da fazlaydı biraz, onu ayarladım. Tuşları falan değiştirdim daha rahat olacak şekilde. Çünkü saçmaydı yani tuşlar gerçekten. Çok kötü gidiyoruz, bir canımız var ya. Aa, Messenger. Bu kadar hızlı geleceğini beklemiyordum. Burası neresi? Burası bir dükkan. Dükkana benzemiyor. Sence ben bir dükkan sahibine benziyor muyum? Sus. <laughs> Bunu okumak istemiyorum, gerçekten çok uzun. Yavaş ol. Bunlar bir diyalog kutucuğuna sığamayacak kadar fazla yazı. Zaman kristallerini aldığından emin ol gibi bir şey diyor.
Şu turuncu şey diyor zaman kristali derken. Bunlarla seni geliştirebilirim diyor. Climbing Claws, tırmanma pençeleri aldık. Herhangi bir şeye ihtiyacın var mı? Upgrade diyelim. Yok, şimdilik bir şeye gerek yok. Leave, çıkalım. O tırmanma pençesi iyiymiş lan. Harbiden iyiymiş ha. Hepsine vurduk, güzel. Tırmanma pençesini beğendim. O ne lan? O ne baba piro, o ne lan? O. Bu alan biraz sıkıntı ya. Hop geçiyoruz. At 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 at. Hoppa. Nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok ama ekranın dışına çıkınca adamlar yenileniyor. Onu anladım. Canımızı fullledik, güzel. Aa, onlar belli bir süre duruyordu değil mi? Bana hemen gidiyor gibi geldi. O ne lan? Sadece eğilerek vurabiliyoruz sanırım. Oh sheesh man. Bu oyunun combat sistemine alışmam gerekiyor. Bu ne yapıyor? Garipti yani. Saçma bir atıştı bence. Evet, yine dükkana geldik. Yo, save yeriymiş bu sadece. Ben yine dükkan sandım. Sıkarak yürüyebiliyoruz, onu beğendim yani, saldırarak. Bazı oyunlarda saldırınca duruyor çünkü karakter. Öyle değil. Boğulabiliyor muyuz onu da bilmiyorum şu an için. Umarım öyle bir şey yoktur yani. Ki yok gibi gözüküyor şu an için. Oh shit man. Yukarı çıkıyoruz tekrar. Geliştirme bu sefer bir dahaki dükkana gittiğimde net bir şekilde yapacağım. Bu sefer çok fazla birikti. Güzel şeyler alabiliriz bence o yüzden.
Zaman taşları önemli. Hadi gidelim. Çok yavaş gidiyoruz, o yüzden bu kısımları hiç sevmedim. Abi, abi köşede durmasan be. Bekleme yapma be. Oyunun videosunu eskiden izlemiştim, o yüzden biliyorum ama hatırlamıyorum işte, sorun orada. Çoğu kısmını hatırlamıyorum. O yaratık çeşitliliği aşırı fazla diyebilirim. Daha ilk bölümde bile bu kadar yaratık var. Aha dükkan. Hadi. Bir şeye ihtiyacın var mı? Geliştirme. Shuriken açtık. Artı bir can ve şu. Ne olduğunu bilmiyorum. Your attack, letting destroy enemy. Anlamadım ama olsun. Nasıl çıkıyorduk? Shift'le. Bir şeye ihtiyacım yok abiciğim. Dolabıma dokunma diyor. Sana zaten söyledim. Bana inan. Oradaki şey hazır değilsin içindeki şey için. Tamam abi, tamam. Tamam hadi. O ne lan? Öl artık. Bunlar ölmüyor mu lan? Oh shit. Hasar vuruyor mu peki? Anladım. O özellik şeyi açtı sanırım. Ya da zaten vardı, emin değilim. Ya açtı ya da zaten vardı. Yaratığa vurduğumuzda da o zıplama olayını yapabiliyoruz. Bulut zıplaması. Hani vur zıpla olayını yaratıkta da yapabiliyoruz sanırım. Ya da zaten öyle bir şey vardı. Emin değilim. Al işte, hasar yiyeceğimi biliyordum ya. Nasıl vuramadım ben onu? Hayır. Lan canım kalmamış. Oha. Hiç fark etmedim ya da bu tek mi attı, emin değilim. <sighs> Yeni bir müşteri dedi. Geri geldik. Ne oldu? Az önce ölmüştün. Öldün zaten. Peki nasıl oldu? Benim adım Querble. Querble diyeceğim. Servisinim.
Aa, ona gidiyor. Neden? Çünkü ücret var. O şey güzelmiş. Yani tamam. O shit, tam üstüme attı. O nereden geldi lan? Evet, biz burada ölmüştük. Ve geçtik. Lan lan lan, eğilemedim. Hop, gitti artık. Artık para kasabiliyoruz, güzel. Mal ya. Dikene atladı gerizekalı. Her neyse. Ananın. Nasıl gideceğim oraya? Böyle. Kaydettik. Güzel. İlerliyoruz. Ben onu öldüreceğim bu arada. Oradaki taşları da toplayacağım. Gram umurumda değil. Bir kere öldürdüğüm için bir daha öldürmekle uğraşmak istemiyorum. Hop. Hop. Bam. Oyun eğlenceli. Şu ilk kısmı bitirelim. Videoyu bu o kadar süre yaparım herhalde. İlk bölümün süresi kadar. Hop, geçiyoruz. Her bölümde bir boss fight vardı diye hatırlıyorum. Yani umarım hatırladığım gibidir. Ben öyle hatırlıyorum ama her bölümde boss fight varsa cidden çok çok eğlenceli olur. Hop. Harbiden aşırı eğleniyorum şu an aslında. Oba. Ne yapacağız? Yani can da yeniledik. Aa! Niye oldu öyle bir şey?
Oh. <laughs> Vay. Abi ciddi misin sen? Bam. Aa. Lan kendimi öldüreceğim şimdi. Lan aşağı inmeye çalışıyorum, oraya atlamaya değil. Neyse. Bunu mecbur öldüremeyeceğiz. Şunu da kırayım, öyle gideyim. Yine gir artık. 100 kristalimiz oldu. Bir şeye ihtiyacın var mı? Bir konuşalım ya, merak ettim. Ne hakkında konuşmak istiyorsun? Level boss'u. Almost end of this area. For good manage. Look on your face, don't do it. Bir upgrade yapalım. Press space while knocked air. Ne olduğunu anlamadım ama anlarız. Sanırım bir yere vurmadan da iki kere zıplayabileceğiz. Yo. Olayı ne peki? Neyse. Oo, boss'umuz. Hadi artık. Yaprak boss'u. Bunun hakkında konuşmuştuk. Oo. Shit. Bu nasıl bir mekanik lan? Lan dur. At lan yiyorsa. Oo shit. Lan o ne? Ben nasıl vuracağım sana kanks? Oba şimdi geliyor. Lan kaçamadım. Bana atlayacak gibi hissediyorum. Öldü. Oh yeah man. Hadi. Çok uzun sürdü ya. Kapılar açıldı. Gidiyoruz. Anladım. Havaya zıplayıp R'ye basarak böyle takla atıyorduk. Artık onu zıpladığın gibi yapıyor. Özelliği şimdi anladım. Ve evet, ikinci bölüme geçtik. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.